Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'ya hoş geldiniz. Ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte. Bu hafta Ja Morant'in yokluğunda Amerikan Mutfak Ekstra'da biz buradayız Kaan abi. Ja Morant'in olmaması üzücü oldu. Memphis'te yoktu. Üzücü oldu o da. Yani şimdiden spoiler vereceğiz ama tarihi bir nokta olduğu için belirtmek istedik. Tabii ki destekçimiz MediaMarkt'la birlikte yapıyoruz bu programı ve çok da güzel bir hatırlatmamız var. MediaMarkt'ta stokları üretiyoruz çünkü. Bu bölümde depoları boşaltıyoruz. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden televizyonlara yüzlerce üründe fırsatı kaçırmayın efendim. Son gün 28 Şubat ve senede sadece 2 defa yapılıyor bu stok eritmesi. Hareketlerle birlikte oraya da bekliyoruz sizi tabii ki. Açılışta eski bir smaç şampiyonu var Kaan abi.
Çok tuhaf bir top kaybı ama ondan sonra bu top kaybında yani herkes kendi sahasındayken boş smaç yapmak ve maça bu nokta koyulan zaten yani 40 saniye kala 11 sayıya çıkaran top. Burada bir kutlama smacı ve Donovan Mitchell'ın da nasıl iyi bir smaç ustası olduğunu biliyoruz. Güzel bir değirmenle belki çok rekabetçi değil yani sonuçta savunma olmadan yapılan smaçlar bir yere kadar oluyor ama çok estetik bitiriyor Donovan Mitchell.
Top kaybı da tam bir New York Knicks top kaybı. Yani bu kadar göstere göstere top kaybeden çok az takım var. Çünkü çok yavaş oynuyorlar yarı sahada.
Tabii bu şöyle bundan önce tabii şey vardı. Utah öndeyken yaklaştı New York. Hani bir şekilde yakalıyor gibiydi. Gene Donovan Mitchell maçın sonunu çok iyi oynayıp farkı açtı için burada artık galibiyet ümidi kalmadığından dolayı falan gibi gelmişler. Donovan Mitchell cezayı da kesmiş.
Sonrasında ise bir 3 sayı ustası var.
Ve bu şey gibi gezegen 9 gezegenin sıralanması gibi 500 yılda bir olan bir olay. Jakob Poeltl'ın kariyerindeki ikinci üçlük isabeti. Zaten atarken <laughs> bakıyorsun hani hiç şeyi de yok, niyeti de yok. Deyip atıyor. Galiba üçüncü denemesi. Yanılmıyorsam üçüncü denemesi ikinci basketi. %67 üçlükle oynuyor yanılmıyorsam kariyerinde. Tabii ki çok tesadüf ama abi hep diyorum piyango bileti almayana ikramiye çıkmaz.
Ve ben şeyde gıcık olurum açıkçası. Yani muhtemelen koç olsam takıldığım noktalardan bile olur. Çoğu oyuncu yüzdesi düşmesin diye bunları sıfırı bekleyip sıfırdan sonra atıyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
Ya bence şansın varsa orta sahadan şutu denemelisin. Çünkü 3 sayı 3 sayıdır.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani %1 bile şansın olsa niye atmayacaksın yani?
Jalen Green.
Jalen Green ya nasıl bir atlet ve nasıl patlayıcı olduğunu biliyoruz. Burada da o koridoru bulduğu zaman artık onu durdurmak neredeyse imkansız. Muazzam gidiyor potaya ve çok çabuk sıçrıyor. Şimdi çabuk sıçramak burada çok önemli. Savunmanın müdahale etmesine bile ihtimal kalmıyor çünkü.
Ve retro bir Houston formasıyla bunu yapıyor.
Evet. Ve gerçekten çok nefis bitiriyor. Achiuwa'nın şansı yokmuş. Burada da ben bu pozisyonu bir yerden hatırlıyorum.
Evet, tanıdık bir oyuncu sanki.
Aynen.
Yani NBA tarihinde bu hareket yapan ve fena da olmayan bir oyuncu var Kaan abi.
Yani bu pozisyonun orijinalini NBA tarihini bilen izleyicilerimiz çoğu hatırlayacaktır. Michael Jordan'ın en ikonik 3-4 hareketinden biridir bu. Patrick Ewing de John Starks'ı çarşıya yolladığı. Daha doğrusu Patrick Ewing'in üzerinden smacı yapıyor sonra. Yani iki kişiyi çarşıya yollayıp dip yani aynı hareketi yapıp dip çizgiden giriyor. Stephen Curry de Julius Randle'ı yere sererek fake atıp nasıl bir fake'se Julius Randle yerde kalıyor ya.
Ve yine New York'a karşı yapılması çok güzel bunun tarihsel anlamda.
Evet, tabii. Aynı formaya karşı.
Yine Houston Rockets'tayız.
Of.
Alperen'den nefis bir bel arkası pası var ama hareketi buraya taşıyan sadece o pas değil, bir de Yuta Watanabe'nin bloğu.
İşte biraz evvel orta sahadan atılan şutlar dedik. Hep söylüyorum. Bu tip pozisyonlarda poster olma riskini almayan oyuncular da takıma belli oranda ihanet ediyorlar. Yuta Watanabe defalarca poster oldu.
Anthony Edwards pozisyonu hatırla geçen sene. Yani meme oldu Anthony Edwards pozisyonunda.
Tabii canım. Aynen. Ve bir değil yani Yuta Watanabe böyle pozisyonlarda %90-95 oranında poster oluyor. Ama bu bloğu yapması bütün posterlerden daha değerli.
Yaptığı isim de orada Kenyon Martin Jr. Alperen'in nefis bel arkası pozisyonunda.
O da iyi smaççıdır yani onu yapmak da kolay değil.
Evet. Çok iyi bir atlet. Zaten bu programı 20 sene önce yapsak muhtemelen Kenyon Martin bu sefer bu pozisyonlarla sürekli girecekti Kaan abi ama ya baştan itibaren çok ilginç bir hareket olduğunu söyleyelim.
Alper'in de yaratıcılığı yalnız bunu defalarca gördük. Ha, bu hani hem atabilme yeteneği hem de onu düşünebilmek hani çok çok istisnai bir basketbol zihni gerektiriyor.
Ve tam bunu da şeyde yapabilmesi de çok güzel Kaan abi. Akış içerisinde yapıyor bunu.
Doğru.
Topu çok durdurmadan yapıyor mesela. O da çok önemli bir şey.
Aynen öyle.
Sabonis pası geliyor ondan. Sonra da yalnız Naz Reid'in inanılmaz atletizmi var Alex'in üzerinden.
Ve Alex Len abi öyle kolay bir üzerinden smaç yapılacak türde oyuncu değil. O da hiç kendini sakınmaz. Ama Naz Reid'in o müthiş atletizmi ve o kadar patlayıcı bitiriyor ki Len'in hiç şansı yok. Ya bu pozisyonun bir olmamasına şaşırdım. Ben bu haftanın bir numarası olur diyordum. İnanılmaz patlayıcı bir smaç.
Ama bir de çok büyük bir aday var. Onu da göreceğiz şimdi.
Bakacağız.
Sırada bir Chicago Bulls pick and roll'ü var ki Chicago Bulls'un son dönemdeki şapkadan çıkardığı point guard Ayo Dosunmu pası veriyor. Fakat bu hareketi buraya taşıyan Kaan abi Nikola Vucevic'in smacı.
Ve pek beklemedim. Yani Vucevic böyle patlayıcı potaya akarak smaçları çok yapmaz. Ama o da son dönemde oldukça formda ve burada da pek ondan beklemediğimiz bir şeyle, hışımla bitiriyor. Bu hafta biraz smaçların haftası olmuş. Bu da nefis smaç yani.
Ve uzunların smaçlarının haftası olmuş genel anlamda.
Evet, doğru.
O açıdan da çok öne çıkarıyorlar ama bir kanat var. Buraya girmeyi çok seven.
Bir kanat var. Bu arada biraz evvel smacı yapan Vucevic bu sefer posterin bir parçası olmuş. Oubre buraları sever zaten. Dip çizgiden kanat çok sever. Tam Vucevic Oubre'lik bir smaç olmuş bu. Ve maç kazandıran blok. Bu sezon 3. kez yapıyor Jokic bunu.
Akıl almaz bir şey değil mi ya? 3 kere maç kazandırmak blokla.
Aynen öyle. Yani sezon, o kadar, yani bir kere bunun denk gelmesi çok zor. Sezonda 1'dir 2'dir yani en iyisi blokçularla birlikte. Bu ama yani çok çabuk reaksiyon verip blok yapıyor. Şimdi bu pozisyonun bir de öncesi var. Onu da söylemek lazım. Bir önceki pozisyonda Fred VanVleet aynı noktadan üçlüyü sokup maçı dengeye getiriyor. Daha doğrusu bir sayı geriye getiriyor. Yani maçı ortak ediyor tekrar Toronto'yu. Jokic'e taktik foul yapılıyor. Jokic 2'de 0 atıyor. O dakikaya kadar 8'de 8 atmış.
8'de 8'den sonra 2'de 0 atıyor ve şans bırakıyor Toronto'ya ama o şansı da gene ellerinden alıyor bu bloğu yaparak. O yüzden değerini bir kat daha artırıyor belki de.
Ve yani Denver adına aslında çok sorunlu olan bir sezon. Sakatlıklar, problemler, her takımın yaşadığı sorunlar. Fakat yakın giden maçların çoğunu alıyorlar Kaan abi. Ve bu çok önemli bir şey. Mesela bir sonraki hafta muhtemelen Monte Morris'in şutunu burada konuşacağız Warriors karşısında. Çünkü Jokic gibi bir oyuncuya hücumda sahip olmak avantaj. Bir de savunmada o kadar zamanlaması iyi bir oyuncu ki. Tamam, iyi bir savunmacı diyemeyiz ama çok çabuk elli. Yani çok aktif ellere sahip ve nerede devreye girebileceğini çok iyi biliyor.
Ve haftanın bir numarası, evet bu bir numarayı hak ediyor. Yani Naz Reid'i 2 numaraya atar. Çünkü yani Embiid artık biraz orta mesafe oyuncusu, hatta biraz kanat gibi oynamaya başladı ama zaman zaman sinirlendiği zaman, hırsını çıkarmak istediği zaman ne kadar büyük bir atlet ve fiziğe sahip olduğunu görüyorsun.
Hı hı.
Abi bu nasıl vahşi bir smaçtır. Bu arada tam smaç değil. Topu hafif ittiriyor potaya doğru. Biraz Dwight Howard usulü oluyor.
Aynen onun spesiyelidir bu.
Ama yani baştan aşağı acayip bir şiddet söz konusu. Tam smaç olmamasına rağmen gerçekten çok etkileyici. Burada da posteri yine Jarrett Allen oluyor.
Ve Jarrett Allen üzerinden. Tam Jarrett Allen'ın da posterleri çok girer çünkü çok dener blok yapmayı. Ama Jarrett Allen'ı böyle potaya sokabilmek inanılmaz başarı. Yönetmen de biraz ters köşede yakalandı Kaan abi.
Aynen.
Yani böyle tarihi bir smaç tabii ki beklemiyorsunuz serbest sırasında. Arkadan vermek istemezdi. O yüzden hareketin tam geometrisi anlaşılmıyor. Yani nereden nereye o smacı yaptı anlaşılmıyor. Sonraki açılardan tabii ki anlaşılıyor. Embiid bu haftanın birincisi oldu.
Ja Morant'ın yokluğunda uzunların smaç festivali şeklinde geçti bu hafta efendim.
Bakalım gelecek hafta tekrar bekliyoruz. Daha kısa bir hafta olacak tabii ki ama görüşmek üzere efendim diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.